Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün bir oyun ortası konusu çalışacağız. Efendim, konumuz şah kanadı atağı, piyadelerle olan. Hani değişik şah kanadı atağı türleri var. Bugün piyadelerle şah kanadı atağı nasıl olur? Ee, inceleyeceğimiz oyun Vajda Kotov oyunu. Beyaz Vajda, siyah Kotov. Efendim, incelememize başlayalım. Yani açılışı çok fazla ayrıntıya girmeden hızlı geçeceğim. Daha sonra hani açılış derslerimizde daha ayrıntısına gireriz. Kabaca, yani kabaca fikirlerden bahsedip geçeceğiz. E dört, C beş, Sicilya, at F üç, D altı, D dört, piyon çarpı at çarpı at F altı, at C üç, A altı. Bu Najdorf oluyor. Najdorf Arjantinli bir büyük usta. Çok renkli bir kişilik. Yani Türkiye'ye de simultaneye gelmiş bir arkadaşım onunla oynamış. Efendim, yani anılarını anlatıyordu Najdorf'un <laughs> simultanesinde oynamasının. Değişik güzel hikayeleri var Najdorf'un. Bir gün belki onlara da değiniriz. Efendim, burada file iki, vezir C yedi. Yani şu A altının birçok faydası var. A altı B beşi destekliyor. Fil işte B yedi ile aynı zamanda at B beşlerle vezirin rahatsız edilmesini engelliyor vesaire. Hızlıca geçtik. Küçük rok. E altı güzel. Şu yapı güzel. Yani şu işte biraz geri kalmışımsı gibi bir şey görünüyor ama bundan beyaz istifade edemiyor taşların yapısı gereğiyle. Ee, F dört bu da güzel. Yani teorik bunlar. At C altı taşlar çıkıyor. Şah H bir. Şimdi şah H birin sebebi belli. Yani şurada hani gerek hani sürüşlerden sonra at açmazda kalmasın ya da vezir B altı ile. Bu atın açmazından bir ne yapıyor? Kenara kaçıyor. File yedi. File F üç. Evet, ben de bu hamleyi seviyorum ama biraz işte şu C dördü biraz ne yapıyor? Atın manevralarına karşı biraz zayıf bırakıyor. File F üç, yani burada file F üç yerine file üç de oynanabilir. Belki daha güzel olabilir ama ben de fil şey file F üçü ben de oynadığım oluyor. Efendim, fil D yedi, at B üç. Bu atla tabii kırışmak siyaha yarıyor. Atı B üçe çekiyorlar genelde.
Başka hamleler de var. Küçük rok, file üç, daha mevzumuza gelmedik. Yani şah kanadı, şunları sürdük değerli arkadaşlar. Şimdi ana amacımız şah kanadı atağı. Daha tam oraya gelmedik, köşeye başına. O yüzden ayrıntıya girmiyorum. Evet, kalesini nereye geliyor? Bunları artık biliyoruz. Açılması muhtemel yerlere geliyor. Şu anda hani burası bir yarı açık hat ama ne yapıyor? Kaleyle sürecek, sürecek ve vezirle kaleye karşı karşıya. Vezir E bir hemen ne yapmış? Vezir E bire gelmiş ve aynı zamanda vezir H dört dalışları da var. Hem de kalenin karşısından kaçmış. Ve B beş. Şimdi bu evet G dört, G dört erken oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, beyazın burada bir de C ikide bir hani zayıf piyon oluşuyor. Bu e, benim hani Sicilya'nın Maroczy bağı dedikleri bir şey var. C dördü falan sürüyorlar. Ondan sonra o tip şeyler yani oynamayı seviyorum. Burada tabii Maroczy bağı olmamış. Maroczy de bir büyük ustanın soyadı, onu da belirtelim. Güzel bir şey. Onlara da değineceğiz ilerleyen Sicilya'yı anlatırken. Burada yani bu G dört çok erken olmuş. Yani burada belki bir A üç ile burayı ne yapmak lazımdı? Bu atın yeri çok güzel. Eğer bir taşınızın yeri güzelse oradan kovmalarına kolay kolay izin vermeyin. Eğer mecbur değilseniz o atı oradan kalkıp gitmeyin ya da başka bir taşı. Burada mecbur değildiniz. Ufak bir önleyici hamleyle bu sürüşü kesebilirdiniz ya da onu sürmek için uğraştırabilirdiniz. Burada muhtemelen beyazın düşüncesi herhalde hani ben bunu buradan zıplatırım, buralarda kullanırım falan filan, pardon şunu şuradan şuraya, belki şuraya bir manevra ile vezir falan. Hani bu atı belki farklı yerlere atacak. O yüzden belki çok önemsemedi. Direkt G dört sürdü. Şimdi burada arkadaşlar evet bizim şah kanadı hücumu dediğimiz piyadelerle olan başka türleri de var. Şey başlıyor, yani atak tipi başlıyor. Burada teori şu diyor. Burada akışkan bir merkez var. Yani eğer merkez kilitli olsaydı bu şah kanadı atağı çok güzel ve başarılı neticeler veriyor. Ama akışkan bir merkezde eğer rakip siz siyahsanız ve beyaz bu şekilde üzerinize geliyorsa merkezi açın. Merkezi piyadeleri yani parçalayın, merkezi havaya uçurun. Rakibin şahı açıkta kalacaktır. Eğer merkez kilitli olsaydı bu e, şah kanadı atağı çok etkili olurdu. Nereden devam edelim? Evet, B dört e, teorik bilgiyi de verdik. B dört sürüşü, evet atımızı ne yapacağız? Aktarıyoruz. Yani nereye gider? Şuraya, şuraya. İşte vezir buraya gitmesi halinde bu tabii açaraklı bir şeyler var. Hemen gitmiyor. Acaba vezir G üç, H üçlü mü? Yani şu an merkez hareketli, biraz da beyaz sürdü.
Ha, burada her an bir şeyler olabilir. Bakalım E beş. Oo. E beş arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki hocam burada bir geri piyade oluşturdu. Efendim bu E beş neyin nesi? Yani bu tip şeyler var, hücumlar var. Bundan kolay kolay dediğim gibi beyaz bunu alamıyor. Siyahın karşı şansları oluyor. Ve F beş. Şu an merkez kilitlenmiş gibi görünüyor. Ama D beş yarma harekatı var burada. Yani D beş ile merkezi havaya uçurup şah kanadını havaya e, yani açıkta bırakacak. Sonra da o zayıflıklardan içeri dalacak. Yani burada evet D beş ile merkezi bir piyade vermiş gibi görünüyor ama aslında değil. Yani burada bir, bir sürü bunlar hesap arkadaşlar, yani satrançta birkaç önemli dal var. Bir teorik bilgi, iki hesaplama yeteneği. Yani şimdi burada sırf teorik bilgi yetmiyor. Burada mesela kırıyorsunuz, o sürüyor, bu kırıyor, o kırıyor, bu kırıyor, bu bir daha kırıyor, vezir kırıyor, kale kırıyor, ne oluyor? Yani hesaplama gücü de çok önemli. Şimdi burada bir anda merkez havaya uçuyor. Kim karlı, kim zararlı çıkacak? Yani burada hani ben olsam şuradan dalardım ama o zaman da beyaz fikre ihanet ediyor. Hani onun fikri neydi? Şah kanadı hücumu. Piyonlarla şah kanadı hücumu. Şah kanadını piyonlarla parçalayıp hafif aletlerle dalıp işi bitirmeyi düşünüyordu. Bakalım konum ve taşların yeri ona uygun mu? Tamam, plan belli ama konum, taşların yeri çok önemli bir unsur. G beş ile devam etmiş beyaz. G beş ile devam etmiş. Yani burada şu varyanta da bakalım. Onu sizin için daha önce hazırladım. Yani demin bu anlattığım varyant. Şu varyanttan sonra force geliyor zaten. Ha şimdi bir bakalım. Burada beyaz iyi kaldı mı? Demin söylediğim şey, merkez havaya uçtu. Yani siyahın amacı buydu. Beyaz sürülmüş birkaç tane saçma sapan piyonuyla ve açıkta kalan şahıyla ortada kaldı. Yani bu beyaz için hiç hoş olmayan bir durum oluşturdu. Hani merkez kilitli olsa, bu durum oluşsa harika bir şey olacaktı. Tabii beyaz doğru, pardon siyah doğru oynadı, doğru karşılığı verdi. Yani bu şekilde olsaydı doğru karşılığı vermiş olacaktı daha doğrusu. Peki at E dört ile burada piyade alınmış. Fil E dört bakıyoruz. Piyon çarpı. Şimdi burada piyon parçalama harekatı, yani şah kanadını piyonlarla parçalıyoruz. Hani şah kanadına saldırırken piyonlarla, işte bu ne dedik, bir e, saldırı tipi. Diğer bir tipi de mesela nedir efendim? Şah kanadına piyonlara alet fedasıyla parçalamak, hafif alet fedasıyla parçalamak mesela.
Efendim başka bir tür şah kanadı saldırı hücumu tekniği. Onu da önümüzdeki günlerde bir vesileyle tekrar ona da değiniriz. Şimdilik piyonlarla ve benim de sevdiğim güzel bir tarzdır bu. F altı ne yapıyor? İşte parçalama açılıyor. Şimdi tamam parçaladık da şah kanadını parçaladık. Bizim kanat da tabii havaya uçtu ama rakibin piyadeleri aslında bizi koruyor. Yani merkezin açık olması daha kötüydü beyaz için. Yani siyah piyadeler çaprazları kapattığı için beyazın şahını koruyor. Fil F sekiz, F G yedi, fil G yedi. Her zaman diyorum taşlarınızın yeri çok önemli. Tamam şah kanadını dağıttık ama on, ona saldıracak taşlarımız uygun yerde mi? Şimdi buraya eğer hücum, hücum bölgesini F yedi yaparsak hedefi çok rahatlıkla fili var, kalesi var, veziri var. F yediye saldırsak bir şey çıkmaz. Yani bizim saldırdığımızdan taştan fazla taşla F yediyi korur. Bizim H yediye saldırabilmemiz lazım. Yani ne bileyim vezir H dört, yani şu manevra mümkün olsaydı hani kale F üç, kale H üç manevrası burayı savunması çok zor olacaktı. Ama oraya da kale aktaramıyoruz. Yani gerek piyon dolayısıyla gerek fil dolayısıyla kaleyi buraya gelemiyoruz. Peki yani şu G yedide de yani G'den hücum yapsak kendi piyonumuz var. Yani buradan taşlarımız güzel yere gitmiyor. Şu atı ne bileyim G üç, H beş, F altı gelsek ne olur, ne olur, ne olur bir bakalım, bir hesap eyleyelim. Yani burada siyah saldıran taşları beyazın değişecek ve neticeye gidecek gibi görünüyor. Vezir, vezir H dört, evet, yani bakıyorum yani şuraya nasıl ulaşabiliriz? Ulaşamıyoruz. Yani atla F altıya gelsek öyle bir manevra var. Bakalım onu mu yapmış? A T yedi, o veziri de rahatsız edecek. Evet, ver veziri. O evet, bunu yani mecbur kalmış ama burası atın yeri olmalıydı. Vezir çok kötü kaldı. Atı da ne yaptı? Atı da bitirdi yani at. Vezir H beşten F altıya gidebilseydi bir şeyler yapabilirdi. Burada çok tedbirsiz oynamış yani şimdi bu at buraya niye geldi? Vezirin kaçacak yeri yoksa. Yani ne bileyim belki vezirle şöyle gelip ama aynı zamanda bu da C iki de istenmiş. O dediğim gibi zayıf kalıyor işte bu açılışlarda C iki. Hani şuradan tedbir alsa, dayanmaya çalışsa. Evet yani burada Burada beyaz kötü kaldı bir hayli. At G üç, yani bütün hücum bitti. Burada vezir ata engel oluyor. Burada yani saldırdığı tek yer burası. Oraya da yani şu kale nereye gelecek? Yani şuraya gelmedikçe bir şey olmaz. Oraya gelse de bir şey olmuyor. Vezir, o vezir düşürme tehdidi. Değerli dostlar, böyle veziri mat etme diyorum ben bunlara. Hani şah her yöne bir adım kaçıyor. Düz çapraz, vezirin sanki minyatürü gibi hareket ediyor. Vezir de düz çapraz oynuyor ama uzun uzun oynuyor. Uzun yatay ve çaprazlarda. Hani genelde şahı mat etmek kolay çünkü az gidiyor, az yere gidiyor, gücü az. Bir veziri mat etmek çok daha böyle enteresan oluyor. Vezir E iki tabi onu görmüş. Fil G dört, fil F iki, eyvah eyvah değerli dostlar. Parti burada tamamen bitmiş olmalı. E şeyle de analizine bakarız. Bu genel analizden sonra Stockfish'le de bakarız. Yani burada şah G bir, bu, bu fil yani tamamen konumu öldürdü. O at F dört. At F dört'te gelmiş. Kırılırsa piyadeler de bağlanacak ki mecbur kırıyor. Çünkü bu böyle bir yerde at tutulmaz. Yani gidecek bir yeri de yok. Buradan şah geliyor, şah vezir diyecek. Buraya gelsek bile at H üç ya da ne bileyim vezir H üç mata gelecek. Yani hani diyelim ki kaçtık. Vezir H üç mata geldi. Şuradan savunduk. Yani hmm. Allah, bir de bu kaleler devreye giriyor. Nasıl giriyor? Evet, o ata vurmuş. O ata vurmuş değerli dostlar. Bir bakalım. F dört. Uuu, şimdi at yanlış yere kaçarsa değerli dostlar, at E iki gibi bir yere kaçarsa vezir G dört ile of of of. Yani atı tekrar kapatıyor. Vermek zorunda kalıyor. Yoksa vezir tehlikede. Ne yapmış? Atla vurmuş. Fil E dört, vezir E dört, fil G altı. Evet değerli dostlar, bu parti bitti. Parti bitti. Burada da terk etmiş. Kotov siyah almış burada oyunu. Yani dediğim gibi şahın açıklığına bakıyorsunuz. Yani şu piyadelerin sürüşü şahı açıkta bırakıyor. Dediğim gibi merkez çok önemli. Merkezi açmak, siyah merkezi açmaya çalışmalı. Beyaz kitlemeye çalışmalı eğer şah kanadı hücumu bu şekilde piyadelerle yapıyorsa. Bir de şuradan değerli dostlar şeye bakalım. Evet. Buradan Stockfish'le çalışalım. Burada evet. G dört, G dört eşit diyor değerli dostlar. G dört.
G dört eşit diyor ama ben dediğim gibi A üç tercih ederim doğrusu. Peki burada A üç göstermiş mi? Hmm, evet A üç var, gördüm. Evet, A üç var. Peki G dört A üçe at A dört diyor. Evet. At A dörtlü bir şeyler var buralarda ama atı nereye atacak? Hücum bölgesine taşıyor. Yani at A dört atılırsa at nerede kalıyor? Vezir kanadında kalıyor. Bu hücum bölgesine fazladan bir taş atmak amacıyla ama o zaman siyah biraz üstün kalmış. Keşke diyor atı A dörde atsaydın diyor Stockfish. Ve burada efendim burada D beş öneriyor. Burada diyor merkezi patlat diyor. Yani merkeze bir vuruş yap, merkezde savaş başlasın diyor ama bu da evet beyaza beyaza da burada tempo, yani F beş güzel diyor da G beş de tempolu diyor. Daha bir tempolu. Evet, ben de olsam G beşi tercih ederdim doğrusu yani. G beş kırılırsa kırıp, kırarsa kırıp, o zaman da bu zayıfta kalıyor değerli dostlar, zayıf kalıyor. Belki onun için şey yaptı. Yani çünkü at açılınca burası da sıkıntı yaşayacak. Yani beyaz bütün umudunu işte bu şah kanadı hücumu dediğimiz, özellikle dediğim gibi piyadeli şah kanadı hücumuna bağlamış. Evet, burada tamam. Evet, burada e, şey Stockfish direkt kırmayı öneriyor. Yani kırmaya eşit diyor. O dediğim varyantı göstermiş. E D beş diğerlerine siyah kısmi de olsa biraz iyi kalıyor. Efendim biz ne yapmışız? G beş sürmüşüz. G beş, A T dört, A T dört, file dört, D E dört, vezir F iki diyor. İşte buralar önemli arkadaşlar. Yani burada F altı yarması belki erkendi. Yani hmm. F altı çünkü fili de çok kuvvetlendirdi. Hani belki şöyle vakit varsa şu hazırlanabilir mi emin değilim. Hani vezir F iki, kale G bir, kale G üç, kale H üç, sonra vezir. O tabii diyeceksin ki adam da orada operasyona girer, bir şeyler yapar. Olabilir vallahi. Bakalım F altı. Evet, F altı kötü olmuş. Tam partiyi bitirmez diyor ama şimdi fil çok güçlü oldu. F G yedi devam etsin diyor. Peki değerli dostlar, şuraya benim düşündüğüm şeye bir bakalım. Vezir F ikiyi de öneriyor.
Vezir F iki, at D dört hemen geliyor ya da F altı ile durdur. Kale A C sekiz. F altı ile hücumu, bu çok önemli tekniktir arkadaşlar. Hani F altı ile hücumu durdurmak, onları daha sonra anlatacağız. Efendim şöyle at D dörtlü bir şey mi yapalım? At D dört, buradan diyor bir piyon vereyim. Yani hücumu sadeleştireyim diyor. Şimdi at D E dört, at E D dört, at B D dört hangisi? Yani bunu belki şununla alalım. E D dört, at ile fil D altı. Fil D altı o kadar, şu anda beyazın durumu o kadar kötü değil. Oynanır yani. Şu merkezdeki piyon dediğim gibi hani geçer olmakla birlikte çaprazı kapattığı için şahı koruyor. Yani sadece bizim taşlarımız bizi korumaz. Rakibin taşları da bizi korur. Kale A D bir. Evet. Evet arkadaşlar, burada şey diyor. Yani oynanır bu konumda, hani bu bilgisayarın böyle dediğine bakmayın. Bu dört bin küsür elo gücünde oynuyor. Yani bu oyun çok su kaldırır değerli dostlar. Hani bu şekilde devam etseydi. Bu F altıya evet, bu çok hazırlıksız sürülmüş. Burada evet, bunu sürdükten sonra ama saldıracak taş yok ve tempolu gitmiyor taşlar. Tamam, bu tip hücumlar da var değerli dostlar ama taşlar her hamlede tempoyla, tehditle gittiği için efendim vakit kazanarak gidiyor. Burada öyle bir şey olmamış. Bakalım nerede tempo? Tempo falan yok ve hayati yerleri fil kontrol ediyor ve dediğim gibi burası hani hiçbir zaman saldırılıp alınacak bir durum yok burada. Tek zayıflık bu durumda H yedi, oraya da ulaşamıyoruz. Evet, güzel oyunmuş değerli dostlar. Analizimizle de tekrar kontrol ettik hataları. Evet, tekrar edersek basitçe. Burada evet, burada bir ne dedik? Sicilya Najdorf oynanmış. Burada ana fikir neydi? Bunlar hep teorik şeyler. Şuradan da bakabiliriz Opening Book. Evet. Fil F üç. Fil F üçü şüpheli görüyor. Ben oynuyordum ya. Fil F üçü de beğeniyordum. Fil F üçün niye şüpheleniyorsun Fil F üçten ya? Değerli dostlar bir bakalım. Yok, şüphelenecek bir şey yok. Ya file üç de var tamam da. Yani file üçe biraz daha iyi diyor. Bu şüpheli ibaresini, yani soru işaretini koyması soru şüpheli de değil yani. Soru kötü diyor. Ama bilgisayar işte öyle düşünmüyor. At C altı da kötü demiş soru. Pekala değerli dostlar. Burada fil F üç tamam oynanır. Fil D yedi, at B üç, Bakalım. Evet, file üç hala gene güzel hamle diyor. Devam etsin, at merkezde kalsın diyor. Ama ikinci bir görüyorsunuz seçenek. Küçük rok, file üç. Güzel. Buraya kadar teorik görüyorsunuz. Oynanılmış o şeyler. Ve B beş. Burada enteresandır gene ya, şu A üçü ben tedirgin olurum yani, bu atıma niye dokunuyorsun kardeşim? Hele dur biraz bekle derim yani. Ana A üç, A üç, A üç. Evet, burada bilgisayar diyor yani A üç oynanabilir diyor. Diğer hamlelerle birlikte aşağı yukarı aynı değeri vermiş ama A üç oynayan pek çıkmamış. Evet, G dört buraya kadar durum güzel. Teorik oynanılıyor. A T iki, E beş, F beş ve D beş de teorik, G beş de teorikmiş değerli dostlar. Ama yani G beş burada kötü diyor. Açıkça bulduk. Hatayı bulduk değerli dostlar. Burada teorik demesine rağmen kötü. E D beş devam edeceksin diyor bilgisayar. Siyahın diyor çok küçük bir üstünlüğü var. Hatta şimdi sıfırladı. Efendim E D beş oynarsan diyor hiçbir şey olmaz diyor. Tabi devamında Stockfish gibi oynarsanız. Peki değerli dostlar, bu da güzel bir oyundu. Yani kritik bölge şurasıydı. İşte merkezi ne dedik? Bu bir piyonlarla şah kanadı hücumu. Siyahın karşı darbeyi merkezde vurması lazım. Merkezi havayı uçurmayı becermesi lazım ve siyah onu becerdi. Siyahın beyazın hücumundan taşları uygun konumda olmadığı için bir şey çıkmadı ve beyaz kaybetti. Satranç böyle bir şey arkadaşlar. Bir hücum yaparız, bir şey çıkmaz, kaybederiz ya da tersi olur. Pekala, izlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.